Merhaba arkadaşlar, örneklerimize devam ediyoruz. Yeni bir örnek uygulama yapacağız. Hemen bir proje oluşturalım. Projemizin içeriğini açıklayacağım ben arkadaşlar. Önce bir klasör içerisinde oluşturacağım bu uygulamayı. Örnek 5 diyelim. Daha önceki oluşturduklarımızın yeni bir klasörde oluşturalım. Şimdi projemiz şöyle olacak arkadaşlar. Bir kaydırılmalı şifreleme algoritmasını kullanarak kullanıcıdan aldığımız verileri metin dosyasına kaydedeceğiz. Tabii şifreli bir şekilde kaydedeceğiz. Daha sonra bu şifreli metni okuyacağız. Burada hem şifreleme algoritmasını kullanmış olacağız hem de dosyaya kaydetme ve dosyadan okuma işlemini göreceğiz. Gerekli kütüphanelerimizi ekleyelim arkadaşlar. String kütüphanesi gerekli. Namespace'imizi ekleyelim. Exe dosyamız oluşsun. Bir çalıştıralım programı. Şimdi arkadaşlar tabi sınıf içerisinde oluşturacağım bu uygulamayı. O yüzden bir sınıf oluşturalım arkadaşlar. Kaydırmalı şifrelemeyi kullanacağım. Kayshift diyeyim isterseniz. Sınıfımızın ismi kayshift olsun. Kayshift ya da şunu şu şekilde yapalım. Erişim belirtecimiz private olsun. Değişkenlerimizi burada tanımlayalım arkadaşlar. Değişkenlerimiz metin olacak. 1024 karakterlik. Şifreli metin diyelim. Bu da aynı şekilde 1024. Deşifreli metin diyelim. Aynı şekilde 1024. Daha sonra bize ne gerekli arkadaşlar? Alfabeyi şöyle oluşturalım. String olarak direkt atayalım arkadaşlar. A, B, C, D, E. Şurada P'den sonra Q, V'den sonra da W ve X'i de ekleyelim. İngiliz alfabesi olsun. Burada 26 harf olması gerekiyor. Eksik varsa tamamlayın. Daha sonra bize ne gerekli? Arkadaşlar bu kaydırmalı alfa şifreleme daha önceki anlattığımız Sezar şifreleme algoritmasına çok benziyor. Ancak bir iki özelleştiren bir durum var. Mesela anahtar gerekiyor. Integer anahtar diye bir değişkenimiz olsun. Bu anahtar alfabeyi kaç karakter kaydıracağımızı belirleyen bir durum. Varsayılan olarak isterseniz 3 verelim. Bu 3 eğer anahtar 3 ise bu Sezar şifrelemeye girer. Ancak biz bu anahtarı değiştirebileceğiz. O yüzden ismini de kaydırmalı şifreleme algoritması diyoruz.
Şimdi şunu yazayım arkadaşlar açıklamasını. Şimdi anahtardan sonra bize uzunluğu, yani kullanıcının girdiği metnin uzunluğu gerekecek. Bir uzunluk diye bir değişkenimiz olsun. Şimdi public olarak genel değişkenlerimiz fonksiyonlarımız olacak. Integer bir menümüz olsun. Void input al diye kullanıcıdan metin alacağız. Bunu bir fonksiyonla alalım. Void şifrele diye bir fonksiyonumuz olsun. Void deşifrele diye bir fonksiyonumuz olsun. Void kaydet, yani dosya kaydedeceğiz. Daha sonra oku diye bir fonksiyonumuz olsun. Bunları kullanacağız arkadaşlar. Şimdilik yeterli. Gene gerek duyarsak kaydedeceğiz. Şimdi menüden başlayalım isterseniz. En baştaki fonksiyonumuz ne? Menü. Onu oluşturalım. Integer menü. Menümüzde neyimiz olacak? Ana ekranımız olacak. Cout. Kaydırmalı şifreleme algoritması ile dosyaya kaydetme işlemi diye bir başlık yazalım. Biraz uzun oldu ama şuraya da bir ters slash n yapayım. Şimdi birinci seçeneğimiz şu olsun arkadaşlar. Bir şifrele olsun. Hemen bunu kopyalayayım arkadaşlar. 3-5 tane yapıştıralım. 2, 3, 4, 0 diyelim ve seçiminiz olsun. Şimdi şurada 2 deşifrele. Şunu S'yi büyük yazayım. Deşifrele. Üçüncüsü kaydet olsun. Dosya kaydedeceğiz. Dördüncüsü oku olsun. Daha sonra dosyadan oku yani. Oku. Şunu da şöyle yapayım arkadaşlar. Dosyaya şifreli kaydet diyelim. Dosyadaki şifreli metni oku diyelim. Sıfır çıkış olsun. Programı sonlandırsın. Burada da seçiminiz diye soralım. Tabi bunu while içerisine alalım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Bir integer seçim değişkenimiz olsun. Kullanıcıdan alacağız ama bunu şöyle while içerisinde, hatta do while yapalım. While diyelim. Kapatalım. Şartımızı yazacağız ama şunları while içerisine tutup taşıyacağım. Şöyle taşıdım. Bir boşluk aldım. Boşluğu kapatalım. Şunu seçip bir tab yapacağım. İleri gitsin. Şartımız da şu olsun arkadaşlar. Kullanıcıdan seçimini şöyle alalım. Seçim eşittir.
Diyelim arkadaşlar. Daha sonra şurada 0 diyelim. Bu kullanıcı cout diyelim. Bir endline yapayım satır başı. Hatta iki tane olsun. Gerçi şurada iki defa yazdık mı aynıya geliyor. Şimdi kullanıcıdan bunu alacağız arkadaşlar. Tabi bunu şöyle yapalım. Seçim aldıktan sonra şurada if'lerle kontrol edelim. While'la. Seçimimiz sıfırdan küçükse veya seçimimiz 4'ten büyükse. Bu durumda while tekrar dönecek. Tekrar tekrar soracak. Tabi bu durum 0 ile 4 arasında bir değerse dışa çıkacak. Biz burada return seçim değişkenini döndüreceğiz. Zaten geri dönüş değeri integer'dı. Şimdi buraya kadar olan kısmı bir kontrol edelim, bir çalıştıralım. Tabi nesne oluşturmadık, onu da oluşturacağız. Bir çalıştırdık, herhangi bir hatamız yok. Şuraya girelim arkadaşlar. Şurada. Biz burada şuradaki sınıfımızdan bir nesne üretelim arkadaşlar. Kay shift diyelim. Kaydırmalı şifreleme. Kaydırmalı şifrelemenin neyi varmış? Şifrele menü fonksiyonu varmış. Tabi bu geri dönüş değeri olan bir şey. Seçim eşittir diyelim. Bir burayı görelim arkadaşlar. Buraya kadar olan kısmı şöyle bir açalım. Yani menümüzü görmemiz gerekiyor. Çalıştırdım. Ne dedi? String alfabe dedi. String'i eklemiştik. Namespace ekledik. Bir daha çalıştırayım. Hata verdi arkadaşlar. Hatayı bulalım. Şurada bir bakayım hataya. Kayşif menü. Şurada bir hata yapmışız. Kay şifreleme, kaydırmalı şifreleme, tamam. Sınıfımız. Bir nesne ürettik. K şifrenin menüsünü çağırdık. Hatamız şu arkadaşlar. Şimdi biz bu menü fonksiyonumuzu burada oluşturduk değil mi? Bunu sınıfın içerisinde prototipimiz vardı. Ona göre yapacaktık. Nasıl yapıyoruz? Hatamız buymuş. Kay shift diyeceğiz. Biz burada menüyü bu şekilde çağıracaktık. Hatamız buydu. Büyük bir ihtimalle bir çağıralım tekrar. Çalıştırıyorum arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi ana ekranımız geldi. Kaydırmalı şifreleme algoritmasıyla dosyayı kaydetme işlemi. Şifrele, deşifrele, dosyadan şifreli kaydet, dosyadan şifreli metni oku, çıkış. Şimdi ben burada mesela 8'e bastım. Tekrar geldi ana menü, döngü yaptı yani. Ancak 1'e bassaydım bu buradan çıkardı artık ve çıktı arkadaşlar. Şimdi şurada menümüzü çağırıyoruz arkadaşlar. Bunu döngü içerisinde çağıralım. Bir while oluşturalım. Seçim eşit olmadığı sürece sıfıra. Yani kullanıcı sıfırı seçerse çıkış yapmış oluyor. O yüzden biz bu sonsuz döngüden bu şekilde kurtulabiliriz. Tabi burada da bir switch case oluşturalım. Kullanıcıya soralım her durumda. Seçim değişkenine göre. Case'imiz 1 ise, yani kullanıcı 1 girdiyse şifrele diye bir fonksiyon çağıracak. Tabi o fonksiyon nerede? KS isimli nesnemizin içerisinde. KS'nin içerisindeki şifreli fonksiyonu çağır, bir ekle çık. Aynı şekilde diğerlerini de bu şekilde oluşturalım. Ctrl C V yapalım. 4 tane yapıştırdım. 2, 3, 4. Burada deşifrele yapacağız. Deşifrele. Daha sonra üçüncü seçeneğimiz dosyaya kaydet, kaydet ve oku. Oku. Tamam arkadaşlar. Tabii şu an bu fonksiyonları oluşturmadığım için hata alabiliriz. Bir çalıştıralım. Hata aldık. Şöyle yapacağız. Biz şu kısmı yorum satırı haline getirelim. Önce Ctrl Ç dedim. Hepsini yorum satırı haline getirdim. Şimdi menümüz tekrar tekrar çağrılıyor. Ancak bunu biz şurada while'ın içerisinde şurada seçim eşittir menü diye sürekli çağıralım. Menü dediğimiz KS isimli nesnenin içerisindeki menü. Çalıştıralım. Hatta şurada menüyü ekranı temizleme işlemini de yaptıralım. Kullanıcı bir harf girdikten sonra arkadaşlar şurada şöyle bir şey yapabiliriz. Sistem CLS diyerek bir ekran temizleyebiliriz. Bir daha çalıştıralım isterseniz. SYS Sistem CLS. Şimdi olması gerekiyor. Çalıştıralım. Şimdi ben 5'e bastım. Ekranı temizledi. Tekrar menüyü sordu. 6'ya bastım. Tekrar sordu. 1'e bastım. Ancak 0'a bastığım zaman programı sonlandırıyor gördüğünüz gibi. Şimdi sınıfımız hazır. Sınıfımızın içerisindeki fonksiyonları yazmaya başlayalım arkadaşlar. Menüyü yazdık. Hemen şuraya gelelim. Menüden sonra ne geliyor? Burada input al var ama önce şifreli fonksiyonunu bir yazalım. Onun üzerine zaten menüyü yazacağım. Şurada şunu şöyle kapatayım isterseniz. Menünün altına void kay şif buradaki şifrele fonksiyonunu çağıralım.
Şifrele fonksiyonumuz ne yapacak? Öncelikli olarak şöyle bir şey yapalım. Metin diyelim. Direkt uzatmayacağım. Metni alalım arkadaşlar. Metnimiz arkadaşlar şurada bir metin değişkenimiz var ya, buna kaydedeceğiz. O yüzden şöyle yapalım. Fgets ile alalım bunu arkadaşlar. Metin değişkenini alalım. 1024'e kadar girebilsin. Std yani klavyeden girsin. Biz bunu şurada metin uzunluğumuz vardı arkadaşlar. Tabi anahtar da sorabiliriz. İsterseniz anahtarı daha sonra ekleyeceğim. Şimdilik varsayılan değer 3 dursun. Daha sonra ekleyeceğim. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Metnin uzunluğunu alalım. Uzunluk eşittir strlen fonksiyonu bizi bu metnin uzunluğunu bulur. Daha sonra metnin son karakterini kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Metnin uzunluk eksi birinci değerini ters slash sıfırla kapatalım. Hatta kullanıcıya girdiği metni önce gösterelim arkadaşlar. Metin diyelim. Metniniz bu diyelim. Buraya kadar olan kısmı bir görmek istersek çalıştıralım. Şuradaki yorum satırını alıyorum. Şifrele fonksiyonunu görebiliriz artık. Çalıştıralım arkadaşlar. Ne dedi? Strlen metin uzunluk. Uzunluğumuz buradaydı. Evet. Metin fonksiyonunu çağırdık. Burada kütüphanelere bir bakayım. String, stdlib, tamam. Konsol, tamam. Şimdi burada bir hata verdi arkadaşlar. Onu bulmaya çalışalım. Neymiş hatamız? Şifrele. Şifrele fonksiyonunda bir hata var diyor. Şifrele. Burayı yanlış mı yazdık acaba? Şifrele. Doğru yazmışız. Buradaki hata arkadaşlar, şimdi şurada şifrele strlen'le aldık ya arkadaşlar. Bu string'in içerisinde ama bunu C string yapmamız gerekiyor. Bundan dolayıymış. Bir çalıştıralım. Tamam. Şimdi 1'e basıyorum. Bana metni sordu. Ne diyelim? Ahmet diyelim, enterladım. Bana girdiğim metni yazdırdı ve gene ana menüye döndü. Şimdi burada tekrar 1'e basayım arkadaşlar. Salih Şahin dedim. Boşluklu bir iki kelime girdim. Metnimi alıyor. Yani biz bu metni şifreleyeceğiz. Tabi uzunluğunu da aldık burada. Şu değişkeni de tutuyoruz. Uzunluğu. Şimdi metnimizi aldık. Uzunluğumuzu aldık. Biz burada şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bunu metni şöyle yapacağım. Burayı keseceğim arkadaşlar tamamen. Input al diye bir fonksiyon oluşturduk değil mi? Şurada input al. Şunun üzerine geleyim. Void kay şifrenin içerisinde input al Input al fonksiyonunu çağır. Yapıştırıyorum. Bunun için de alalım arkadaşlar. Input'u, yani kullanıcıdan veriyi bu input al fonksiyonu gerçekleştirsin. Metni soralım. Daha sonra gerekli boyutları alsın, uzunluğu bu şekilde almış olsun. Şimdi buraya kadar tabii metni yazdırmak zorunda değiliz ama görelim diye yazdırdık. Şimdi şifrele kısmındayız. Buradayız. Şimdi şifreleyeceğiz. Nasıl şifreleyeceğiz? Bir while'la döngü oluşturalım arkadaşlar. While. Şurada bir integer i diyelim. Sıfırdan başlasın. İ'miz küçük olduğu sürece neyden? Uzunluktan. Uzunluğu bu input alırken zaten burada bulmuştuk. Şimdi i artı artı diyelim. Burada for diyeceğiz. Bu for'da burada alfabemizin karakterini bulmak için yapacağımız bir işlem. 26 karakter olması gerekiyor. Şunları sayın arkadaşlar. Eksik varsa tamamlayın. Burada j yapalım. Integer j sıfırdan j küçük 26'dan j artı artı diyelim. Buraları Sezar şifrelemede anlatmıştık arkadaşlar. Burada metnin uzunluğunca dönecek, her karakteri 26 karakteri kadar bakacak. If yapacağız. Metnin i'inci değeri eşit eşitse alfabenin j'inci değerine. O zaman bu harfi kaydıracağız. Ne kadar kaydıracağız? Biz şurada uzunluğu almıştık ya arkadaşlar. Pardon, anahtarı. Yukarıda anahtarımız vardı şurada. Bu anahtar değeri neyse o kadar kaydıracağız. Şuraya gelelim. Tabii şurada şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Integer index diye bir değişken oluşturayım. Bu j'yi alsın. İndeksimiz artı eşittir anahtar neyse olsun. Tabi anahtar uzun girilebilir. İndeksimiz de uzun olabilir. Bu durumda 26'yı geçebilir. Biz ne yapalım? İndeks büyükse ve eşitse 26'ya biz bu durumda şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. İndeksi mod 26 yapalım. Modunu alalım. 26'yı hiçbir suretle geçmesin. Şimdi burası indeks 26, tamam. Şimdi burada kaydıracağız arkadaşlar. Yani şifreli metnin i'inci değerine anahtarın neyini ekleyeceğiz? İndeksini ekleyeceğiz. Metni şifrelemiş olacağız. Tabi bazen bu 26 karakterin dışında bir karakter girmiş olabiliriz. Bu durumda onu şöyle yapalım. Şurada bu sonuç diyelim ya da durum diyelim. Bu varsayılan false olsun arkadaşlar. If'e girerse durum her şeyde true olsun.
Durum true olsun. Biz bu şurada gelelim arkadaşlar. Şuraya. For'un dışına gelelim. If diyelim. Durum olumsuzsa, yani if'e hiç girmediyse biz bu durumda şifreli metnin i'inci değerine anahtarın pardon ya da metnin i'inci değerini ekleyelim. Yani if'e girerse bu metne anahtarın indeks değerini atıyoruz ama if'e girmezse metindeki karakter neyse birebir alıyoruz. İ'yi artırıyoruz. Burada sorun yok. Durum zaten her durumda false yapacağız. Buraya girerse durum true olacak. Bu şekilde kaydetmiş olacağız. Tabii şuraya geldiğimiz zaman, while'ın dışına geldiğimiz zaman şifreli metnin son karakterini kapatmamız gerekiyor. Ters slash 0 yapalım. Burada şifreli metni yazdırabiliriz isterseniz. Şifreli metin diyelim. Şöyle bir şifreli metni yazdıralım arkadaşlar. Hatta burada ekranı temizleyebiliriz. Şurada sistem CLS ile bir ekranı temizleyelim. Buraya kadar olan kısmı bir görelim isterseniz arkadaşlar. Açıyorum. Programı bir çalıştıralım. Ne dedi? Şimdi indeks. Bizim indeksimiz yok mu? Var. Anahtarın indeks değeri. Şifreli metin anahtar. Ha, pardon, anahtar değil, alfabe olacaktı arkadaşlar. Alfabe. Burada alfabe oluşturduk ki arkadaşlar, şuradaki alfabemizin ilgili değerini kaydırıyoruz. Tabi burada şöyle bir şey var. Mesela A, B, C diye bir değer girersek ve anahtarımız da 3 ise sırayla A'yı bulursa ne olacak bu? A burada bakarsak arkadaşlar A, B, C, D. Yani 3 kaydırıyorum D oluyor. Diğeri E oluyor. Ve F oluyor değil mi? A, B, C. Ancak burada Z varsa ne olacak? Yani son harf varsa başa set ettik. 26'yı set ettik. 1, 2, 3. O da C oluyor. Bunu zaten Sezar şifrelemede açıklamıştık arkadaşlar. Mantık aynı. Tabi burada anahtarı değiştirme durumumuz olacak. Onu ben en son göstereceğim. Anahtarı güncellediğimiz zaman burada kayma işlemi 3 değil, ilgili anahtar değerine göre olacak. Şimdi şuraya gelelim tekrar. Burayı tamam bir test edelim. Çalıştırıyorum. 1 diyorum. 1 dedim ama bana direkt şifreli metin dedi. Tekrar 1 diyorum. Burada şey var arkadaşlar. Kayma durumu var. Bir daha gelelim şuraya. Şifrele tamam. Şurada geldim. Menümüz tamam. Şifrele dedim. Input al dedim. Metni aldık arkadaşlar.
Hatamız şuymuş arkadaşlar. Şimdi ben burada şifrele çağırıyorum. Ancak burada şifrele fonksiyon içerisinde kullanıcıdan input alacağız. Burada input al'ı yukarıda oluşturdum ama şurada çağırmadık. Burada input al'ı çağıralım arkadaşlar. Input al. Yani fonksiyon içerisinde fonksiyon çağırıyoruz. Hata bundandır muhtemelen. Bir çalıştırıp görelim. Çalıştırıyorum. Bir diyorum arkadaşlar. Bana metni sordu gördüğünüz gibi. Metnimiz Salih Şahin dedim. Enter'ladım. Şimdi bu metnin şifrelenmiş hali buymuş arkadaşlar. Tabi 1'e basarak tekrar bir A, B, C ve Z yazarak görelim. Anahtarımız 3'tü zaten varsayılan değeri. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi A, B, C şifrelendiği zaman D, E, F oluyor. Z harfi de C'ye set ediliyor. Başa dönüp 3 adım ileri gittiği zaman C oluyor. Biz bunu şurada yapmıştık aynısını. Yani yazmıştık. Şurada aynısını yapmıştık arkadaşlar. A, B, C, D, E, F, C oluyor. Gördüğünüz gibi ben A, B, C girdim. Şifrelendiği zaman anahtar 3 ise bu oluyor. Tabi anahtarı değiştirirsek mesela 3 değil 4 yaparsak ne olur? Bu biraz daha ileri kayacak. A, B, C, D, F, D, F, C olmayacak da farklı bir şey olacak. İsterseniz şunu 4 yapayım anahtarı. Bir daha bakalım arkadaşlar. 1'e bastım. Metnimiz A, B, C ve Z'yi giriyorum. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi 4 kaydı. Anahtar burada etkili oluyor. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şifreleme tamam. Biz burada input almayı çağırdık fonksiyon içerisinde. Tamam. Burada arkadaşlar şimdi şifreleme tamam. Biz alta gelelim şuraya. Deşifreleme yapacağız. Deşifreleme yani şifreyi çözeceğiz ama şifrelemenin tam tersi. Yani şurada şifrele fonksiyonunu kopyalayacağım arkadaşlar. Copy dedim. Şöyle aşağı indim ve yapıştırdım. Burada şunu şifreleme önüne D koyuyorum. Zaten yazılış da aynen böyleymiş. Deşifrele. Input alacak mıyız? Hayır. Zaten şifreli olan metni burada şifreli olarak tuttuğumuz bir üst adımda şurayı açayım arkadaşlar. Biz burada şifreli metni doldurduk zaten. Hatta en son karakterini de kapattık. Değil mi? Bunu tekrar şöyle kapatayım. Deşifreleme kısmında biz şifreli metnin üzerinde işlem yapacağız. Uzunluk adetince gene i'yi sıfırdan başlatıp döngüye sokacağız. Tabi burada tam tersini yapacağız ya arkadaşlar. Şurada metin gördüğümüz yere şifreli metnin üzerinde işlem yapacağız. Şifreli metin İ'si eşitse alfabenin J'sine, tamam. Durum değişecek. İndeks burada artı eşittir anahtar değil, eksi eşittir anahtar olacak. Burayı tam tersi yapıyoruz. Tabi burada indeks eksi yapıyoruz ya, hiçbir zaman yani 26 zaten olmaz ama eksi bir duruma düşer. Biz bunu ne yapalım? Eşit küçüktür 0. Yani indeks eksi bir duruma düşerse bu durumda da artı eşittir 26 yap diyoruz. Şifreli metnin i'sini değil, burada şifreli gördüğümüz yere deşifreli yazıyoruz. Metin gördüğümüz yere de şifreli metin yazıyoruz. Alfabenin indeksini alacak. Tamam. Şuradaki şifrelinin önüne D ekledim arkadaşlar. Deşifreli metin eşittir metnin değil, şifreli metin. Şifreli metnin i'si. Yani burada metin gördüğüm yeri şifreli metin yaptım. Şifreli gördüğüm yerde deşifre yaptım. Önüne D ekledim. Yani buradaki deşifreleme kısmı bir üst fonksiyonda yaptığımız işlemin tam tersini yaptık. Hemen adım adım iniyorum. Burada ne yapıyoruz? Deşifreleme. Tamam. Şifreli metin değil, deşifreli metni bana göster dedik ve bu şekilde bunu da bulmuş olduk. Tabi şurayı da ne yapıyoruz? Hemen D'yi ekliyoruz. Deşifreli metni bize gösteriyor. Burayı da kullanabiliriz arkadaşlar. Şurayı yorum satırını sildim. Deşifreli fonksiyonunu çağırabiliriz artık. Çalıştırıyorum. Şifrelemek için 1'e basıyorum. Metnimiz gene A, B, C ve Z diyeyim arkadaşlar. Tabi anahtarımız 4 olarak kaldı. En son o şekilde yapmıştık. Enter'ladım. Bu A, B, C'nin şifrelenmiş hali buydu dedi. Tamam. Şimdi de deşifreleyelim. 2'ye bastım. Gördüğünüz gibi bana deşifreledi. Farklı uzun bir metin girelim. 1'e bastım. Saliha Şahin dedim. Metnimiz enter'ladım. Saliha Şahin'in şifrelenmiş metni buymuş arkadaşlar. Biz bunu deşifreleyelim. 2'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi bana tekrar Saliha Şahin'i getirdi. Şimdi arkadaşlar biz ne kaldı? Burada dosya kaydedeceğiz. Şifreli bir şekilde şifreli metni de tekrar okuyacağız. Bir sonraki video yapalım. Videoyu burada durdurup zaten burada kaydırmalı şifrelemenin algoritmasının mantığını anlattık ve yazdık kodlarını. Bu Sezar şifrelemenin, daha önce gördüğümüz Sezar şifrelemenin özelleştirilmiş hali. Neyini özelleştirdik? Sadece burada anahtara müdahale edebiliyoruz. En üst taraftaki şu anahtar değerini değiştiriyoruz. Bunu tabii kullanıcıdan alacağız. En son bunu bu şekilde değil de kullanıcıya soracağım anahtar değerini gir diye. Daha sonra metni gireceğiz. O şekilde şifreleyip tekrar deşifreleyeceğiz. Kodları baştan sona gösteriyorum. Eksiklerinizi tamamlayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda şu kodları da açayım. Dosyaya kaydetme ve dosyadan okuma işlemini de yaparak projeyi tamamlayacağız. Bir sonraki video buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.